Demin Hacı Hümmet Ağa konuşurken aklıma bir şey geldi. Yıllar önce çocukken dinlediğim bir şey. Birileri kalkar toplum için bir şeyler yapar. Birileri kalkar din için bir şeyler yapar. Birileri kalkar kültür için bir şeyler yapar. Ama birileri mutlaka insanlık için bir şey yapar. Herkesin amacı aynıdır. İnsanlık için, insan için bir şey ortaya koyabilmek. Ama herkesin kalbinde bu yara vardır. Neden kıymeti bilinmez? Neden kıymet bilmezler? Niye dinlemezler? Niye yardım etmezler? Niye gelmezler? Niye yapmazlar? Benim bundan bir çıkarım yok ki. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum, insanlık için yapıyorum der diye aklımızdan geçiririz değil mi? Bir gün Necef'te bir alim, öğrenci, alimlik okuyor. Yolda giderken manavda bir karpuz görüyor. Manavcıya diyor ki bu karpuzu bana verir misin? Param yok ama ben de ölenlerin hayrına bir Kur'an okurum. Manav hocayı, o talebeyi kovar. Der yürü git. Bir Kur'an'a bir karpuz mu verilir? Ben kendim ölenlerime Kur'an okurum. Bu çok içlenir ve gelir hocasına der ki ben alimliği bırakıp ticaretle uğraşacağım. Niyedir? Ben bugün bir karpuzu alamadım. Bir karpuzu almaya maddi olarak gücüm yetmedi. Ben bugün yarın nasıl evlenip nasıl çoluk çocuğumu geçindireceğim der. Hocası bakar, arif insandır. Bu çok kırılmıştır. Masadan bir taş parçası çıkarır buna verir. Der ki git bu taşı manava ver. De ki hocamın selamı var, bana bir karpuz versin. Gider manava taşı gösterir, hocamın selamı var, karpuz versin der ve manav taşı bunun kafasına çalar. Hocan da senden ahmak, sen de hocandan ahmaksın. Hadi yürü git der. Gelir hocasına durumu anlatır. Hocası der ki tamam şimdi bu taşı götür filan yerdeki zergara, filan yerdeki kuyumcuya ver der. Kuyumcu taşı alır bakar der ki hocana selam söyle. Benim bu Necef'te bunu bozduracak güç yok. Bunu paraya çevirecek maddiyat yok. Müsaade ederse bir iki ay içinde Bağdat'tan kaç deve yükü para getireyim de bunu, bu yakutu, bu elması bozayım der. Ve orada hocası öğrencisine çok güzel bir söz der. Der ki zer kadrini zergar bilir, altının kıymetini kuyumcu bilir. Manav anlamaz ki altının ne olduğundan. İnanın insanlık için yapılan hiçbir şey boşa gitmeyecektir. Birileri bir yerde bunun kıymetini bilecektir. İnsan bilmese tarih bilecektir. Tarih bilmese Allah bilecektir. Allah'ın ki katında hiçbir şey eksilmemiştir diyoruz ve gönlüne, adaletine, yaşantısına saygı duyduğumuz ve güvendiğimiz değerli siyasetçimiz Hasan Bey'i ayağının tozuyla buraya bayram konuşması için alıyoruz alkışlarla.
Değerli konuklar, öncelikle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün e, burada bizleri bir araya getiren Ehli Beyt Derneği'ne, Sayın e, Başkanına İsmail Bey'e, Yönetim Kurulu'na huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Baharın gelişini simgeleyen ve aynı zamanda dostluğun, kardeşliğin ve dayanışmanın da sembolü olan Nevruz Bayramınız kutlu olsun. Nevruz bizler için aslında bir mirastır. Tarihten gelen bir miras. beş bin yıllık bir miras. Ve bur- burada Belçika'da, Brüksel'de bu, bu tarihi mirası ve bu önemli günü bizlere yaşatan hakikaten tekrar teşekkür etmek istiyorum. İsmail Bey'e ve Ehli Beyt Derneği'ne teşekkür etmek istiyorum. Bugünleri bize tekrardan yaşattığı için. Bir az zaman önce e, Hazreti Fatıma'yı anma günü vardı. Onun için buradaydık yine aynı salonda. Bugün de Nevruz Bayramı için buradayız. Yani kültürel faaliyetlerin e, gelenekleri ve görenekleri yaşatmada ne kadar önemli olduğunu ben burada dile getirmek istiyorum. Ve bu e, rolü de üstlendiği için Ehli Beyt Derneği'ne hakikaten teşekkür etmek istiyorum. Nevruz Bayramı birlik ve beraberliğin bayramı. Yani bu kutlu günde e, bütün e, olumsuzluklarımızı ve küskünlüklerimizi geride bırakıp ve hep beraber e, birlikte önümüze bakmamız lazım. Bu e, kutlu günü fırsat bilip ben e, değişik bir noktaya da değinmek istiyorum. E, bu yıl göçün altmışıncı yılı biliyorsunuz. Büyüklerimiz altmış yıl önce buraya geldiler. Düşünün yani e, dedelerimiz e, çocuklarına ve torunlarına daha güzel bir gelecek sunmak için bavulunu almışlar, trene binmişler, Iğdır'dan, Trabzon'dan, Afyon'dan, Emirdağ'dan, İstanbul'dan çıkmışlar, gelmişler e, bilmedikleri diyarlara daha güzel bir gelecek, daha güzel günler sunmak için çocuklarına ve torunlarına. E, onları da bu kutlu günde hakikaten saygıyla, e, saygıyla anmak istiyorum. Değerli misafirler, büyüğümüz bana bir gün anlattı, aramızdan ayrıldı. Şimdi Allah rahmet eylesin. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bizim büyüklerimiz buraya geldiklerinde, bunu ben her zaman anlatırım. Bayram, bayram günü geliyor, çatıyor. altmışlı yılların sonu ve bayram namazı kılacak. O zaman bizim büyüklerimizin camisi ve lokali yok. O zaman büyüklerimiz bayram namazını Schaerbeek'te Josafat Parkı var, bilirsiniz. Josafat Parkı'nda bizim büyüklerimiz bayram namazı kılmış bundan altmış yıl önce ve bugün altmış yıl sonra o büyüklerimizin çocukları ve torunları doktor olmuş, avukat olmuş, siyasetçi olmuş, akademisyen olmuş e, ve o aldıkları bayrağı daha daha ileriye taşımak için mücadelelerini veriyorlar ve aynı zamanda da burada gördüğünüz gibi altmış yıl önce parkta Namaz kılan büyüklerimizin torunları da salonlarda işte kültür faaliyetleri yapıyorlar ve kültür etkinlikleri yapıyorlar. Yani sözlerimi bitirirken tekrardan teşekkür etmek istiyorum Ehli Beyt Derneği'ne bu e, önemli günü bize yaşattığı için, bu Türk tarihini, bu beş bin yıllık mirası bize yaşattıkları için hakikaten tekrar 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 teşekkür etmek istiyorum. Ve bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi bitirirken e, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.